Kimin lan bu sigara? Sen sigara mı içiyorsun? Benim baba, ben sigara içiyorum. He?
Ya bu sen içki mi içiyorsun oğlum, ne bunlar?
Aynen ben içtim ya, siz yokken takılıyorum öyle arada. Aha, kim bu kadın dolapta böyle, ne yapıyorsun kızım sen burada?
Üç kişiysek fiyat değişir ama.
Ha, siz yokken eskort çağırdım da aniden geldiniz ya, dolaba sıkıştırdım ben de baba.
Ne diyorsun oğlum sen, ben bu dürüstlüğe hazır değilim. Bu yapmaz kesin arkadaşlar alıştır ama.
Ne alakası var? Ben yaptım ben ya.
Kesin öyle, Sedat senin en yakın arkadaşın, çağır onu buraya.
Lan ben yaptım ben ben.
Evladım, her sağlıklı aile gibi biz de çocuğumuzun yediği boklardan dolayı en yakın arkadaşı suçlamamız lazım.
Haklısınız Talha Bey amca. Al sen şunu şimdi.
Hiç içmedim ama deneyeyim.
Al bakayım sen iç şunu. Kızım sen de otur kucağına. Aa, kucak ekstraya girer ama. Bir daha Aykut'la görüşmeyeceksin. Bizim ailemizde böyle pislikler yoktur.
Haklılıkta payınız var Talha Bey.
Ya yazık çocuğa, hiç alakası yok.
Konuşma lan, ben büyüklerim var burada. Bugün siz bir şey diyeceksiniz.
Niye bir de içip içip gelmiş. Bir de Aykut arkadaşlık yaptığını
Size karşı da çok mağlubum. Çünkü kimse evladının